Battalgazi Belediye'mizin yaptığı çalışmalardan dolayı belediye başkanımıza, tüm personele çok teşekkür ederiz. Güzel insanlar güzel işler yaparlar. İnşallah bundan sonra da bu çalışmaların devamını belediyemizden talep ederiz. Allah razı olsun kendilerinden. Burada yapılan çalışmalar bizim yol çalışmaları yapılıyor. Ya ilk defa bizim bu yollarımız açılıyor ve stabilize dökülüyor.
Abi Battalgazi Belediyesi'ne baştan aşağıya kadar herkesin hizmetine teşekkürler. Bize gerçekten hizmetimiz yapılıyor. Sonsuz teşekkür ederiz. Yollar yapılıyor. Bu işte evlere, bahçe evlere, bizim işte bahçe evlerin yolları yapılıyor.
Altyapıdan kanalizasyon, su şebekeleri, internet, yollarımız, gerek sıcak asfalt, gerek soğuk asfalt hepsi yapıldı. Çamurlu olan yerlerde görüyoruz, gözümüzün önünde yapılıyor. Ben Battalgazi ekibine, başkanına ve Fen İşleri Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ediyorum. Çalışanlarına hepsine teşekkür ediyorum.